Arkadaşlar maçımız başladı. Maça doğru geçiyoruz şu anda. Team Turquality kırmızı tarafta, Number One ise mavi tarafta olacak. Günün ilk tiebreaker maçı böylece başlıyor arkadaşlar. O orta koridorda bir takas var. Nidalee de geliyor oraya doğru. Mızrak tutuyor. Orada Nidalee skor alacak mı acaba? Kulenin altına kadar gidiyor. Tutuşturmalar. Dekagonmu yetişiyor. Bakıyorum şimdi. Orada Syndra düştü. Konsan'ı alabilecek mi? Hayır, vuramıyor.
Yanlış.
Dekagonmun yanlış hedefe saldırmış. O yüzden alamamış. Svenpol bu arada yakalanıyor ormanın içinde ve Nidalee'ye gidiyor skor.
Çok güzel bir mızrak.
Svenpol yalnız ipten döndü. Dekagonmun'un üzerindeler şimdi. Orada zincir de geldi.
Bir tane bile skor vermediler derken
Aradan çıkarmaya başladı. Elisyon yakalanıyor şimdi. Bakalım Elvira orada gerekli hasar verebilecek mi? Hayır. Olmuyor. Arkasından gelen Morgana ultisiyle birlikte orada skor gelecek mi? Nasasunyo LeBlanc almayı başarıyor. Konzistan'ı almayı başarıyor. Nasasunyo tek başına takımının itiş gücü oluyor şu pozisyonda. Sıçrayıp Nasasunyo orada Unitback'i tutmayı başardı. Dekagonmun geliyor. Unitback'i aradan çıkarmaya çalışıyor ama Muson orada yeterli oluyor. Kurtarmak için.
Longby kaç kişi kitleyecek? Bir kişiyi kitleyecek.
Longby e, bir kişiye sadece o tutturabildi orada ultiyi. Şimdi arada kaldı. Zhonya bittikten sonra Long bir skoru veriyor ama Ejderha'ya karşı bir skor değer bence. Dekagonmun bu sefer Unitback'i yakalamayı başarıyor ne de olsa ama bakalım hayır olmuyor. Ve Karanlık Esaret Nasasunya'nın üzerine Nasasunya ilerlemeye devam ediyor. Biraz orada anlaşmazlık oldu sanki. Ee, ultisini kullanmak zorunda kaldı Soraka. Ardından Longby'yi yakalıyorlar. Longby düşüyor. Ama diğer tarafta da Nases de düştü.
Ama Nases deride.
Longby'nin canı bayağı bir azaldı. Bu arada Ejderha'yı Number One alacak? Önce Longby'yi almayı başardılar. Şimdi Ejderha'yı da almayı başarıyorlar. Bakalım arka tarafta kim var? Elisyon var. Elisyon yakalanıyor. Yok oldu adeta. Arada kaldı. Senin dediğin gibi takım savaşında Number One biraz daha önde. Şimdi Konsan, Kiles, Yutbek hepsi oradan uzaklaşmaya çalışıyorlar. Bir kez daha kendilerini hızlandırdılar. Orada sıçrama kullanıldı.
Oo!
Nasasinyo uçuşa geçti ve orada Nidalee'yi almaya başardı. Yunitbek şimdi uzaklaşıyor. Nasasinyo ne yaptı ya? Yukarıda Konzisan'ı yakalıyorlar. Konzisan düştü ve üzerine Baron geldi. Şu anda bakıyorum Dekagomun da oraya gitti. Kires'e odaklanmaya çalışıyor. Kires'in canı çok az. Kires düşecek mi orada? Üzerinde kalkan inanılır gibi değil ama Kires düşüyor. Lane de hayatta kalmaya çalışıyor. Sıçrayamadı ama kurtulamadı. Elisyon hala hayatta. Onu kovalamaya çalışıyorlar. Dekagomun skor almak için elinden geleni yapıyor. Bakın bir kez daha sıçrayabilecek mi üzerine? Mızrak geldi. Elisyon canı çok az. Svenpol'da kalıyor skor. Svenpol üzerinde tutuşturma var. Svenpol da düşecek.
Katliam. Elysium orada içeri girdi ama Nases Soyu'yu geri çekti.
O çok kötü yere kaldı. Şimdi Elisyon odaklanmaya çalışıyor. Elisyon üzerinde çok yüksek hasar var. Düşecek mi acaba? Hayır. Dekogonmun arada kalmaya devam ediyor. Longby'nin sersemletme efekti orada durdurmaya yetecek mi? Hayır. Elisyon düşüyor. Diğer tarafta Unitback düşüyor. Ve Number One bu maçı bitirmek için çok büyük bir avantaj elde geçirdi. Bakalım bunu kullanabilecekler mi? Şimdi yukarıdan minyonların gelmesini bekliyorlar.
Çok rahat bir şekilde Number One'ın oyunu bitirdiğini görebiliriz.
Evet, Team Turquality böylece beşinciliğe veda ediyor ve Number One buradan e, puanını çıkarmayı başarıyor.